Selamlar. Yağmurlu bir akşam gününde güzel bir vakitte sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'i anlayıp amelde, fiiliyatta yaşayan hakiki mümin olanlar ve takva derecesini hedefleyenler. Bize kalacak olan bu anlattığımız dosdoğru yollardır. Biz öyle gereksiz işlerle uğraşmayız. Elimizden geldiğince hep dosdoğru işlerde yarışırız. Takdir Yüce Allah'ındır. Ve Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'de şu konu çok önemli. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde, Maide suresinde okuduysanız görmüşsünüzdür. Yüce Allah bizleri miras taksimini, kadın erkek şahitliğini anlatıyor. Nasıl olması gerektiğini usul ve esaslarıyla bizlere bildiriyor. Biz bunun ışığında, ölçüsünde bir şeyler yapmalıyız. Herkes kendi yorumuna göre bir şeyler yapmamalı. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de iki kadının şahitliği bir erkeğin şahitliğine eşit olarak söylenir. Şimdi buna muhalefet olmaya çalışanlar var. Yüce Allah'ın kelamı mı? Haşa doğru, senin dediğin mi? Biz şüphesiz inanmalıyız Yüce Allah'ın bize buyurduğu konuları. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de bize bildirilen hüküm ayetleri var. Hüküm ayetlerinin üzerine sen yorum yapma. Böyle bir hakkın yok. Yüce Allah bizden onu yapmamızı istiyor, biz yapalım. Kur'an-ı Kerim'de hüküm ayetleri var. Ve diğer ayetler var. Hüküm ayetlerinden birisi şahitlik konusu. Şimdi biz bu konuda iyi düşünmeliyiz. Değişik akımlara, ideolojilere kapılanlar tabii ki hemen şey yapıyor. Çok bildiğini zannederek kafirliğe düşüyor. Ve şunu söylüyor. Kadın erkek eşittir. Şimdi şöyle bir nokta var. Birçok kültürde, medeniyette işte devletler vardı. Şu an günümüze de geldi. Biz gerçekten İslamiyet dinine inanıyorsak, gerçekten o dosdoğru yolun peşinden gitmek istiyorsak, Peygamber Efendimizin sünneti seniyesine ve Yüce Allah'ın bizden istediği o hak kelamı okuyup anlayarak bir şeyler yapmalıyız. Şimdi İslamiyet zamanında, yani cahiliye devrinden sonra biliyorsunuz kadınlar çalışıyordu. Ticaret hayatına atı-, atılan Müslüman kadınlar da vardı. Ve ilk Müslüman Lardan olan Hazreti Hatice annemiz ticaretle uğraşıyordu. Kadınların çalışması çok güzel bir şey. Çalışmasın diye, hani çalışmaz diye bazı konular ortaya atanlar da bazı, bazen cahilce düşünüyor. Çalışabilir. Yeter ki dosdoğru bir şekilde ve edebiyle, ahlakıyla çalışsın. Olması gerektiği yerde olsun. Çalışır. Çalışmaz diyenler hiç siyerden haber, habersizdir. Ben öyle düşünüyorum. Kur'an-ı Kerim anlamamıştır. Bir şeyleri iyi düşün. Ezbere yorum yapma. İkinci nokta şu. Şimdi fıtrat üzere dünyaya biz geldiğimizde erkekle kadın eşit mi? Erkeğin yaptıklarını kadın yapabiliyor mu? Farklılıklarımız var. Ve erkek fıtrat üzere daha güçlü, daha böyle hani diğer işlerde daha kabiliyetli bir şekilde yaratılmıştır. Bu nedenle bazı konularda kadınlar burada hani düşük, geri göstermek için söylemiyorum. Kadınların da çok değerli noktaları var. Güç nispetinde olmasa başka nispetlerde vardır. Kadınlar şu işi yapar, şu işi yapamaz da demiyorum. Yapar. Yapamaz diye bir şey yok. Her işi yapabilirler. Ama yeter ki edebiyle, ahlakıyla ve dosdoğru bir şekilde yapsın. Yüce Allah'ın rızasını gözetsin yaptığı işte. Her işe başladığında Yüce Allah'ın ismini ansın. Bu şekilde yaparsa yapabilir. Kadın erkek eşitliğinde biz hepsine değer veriyoruz. Hepsinin insani olarak eşit noktaları vardır. Ama şahitlik hususunda Yüce Allah bizlerden bu şekilde yapmamızı istiyor. Yüce Allah nasıl istiyorsa biz öyle yapmalıyız. Devamlı muhalefet edip devamlı yorum yapanlara söylüyorum bunu. Cahilce davranıyorsun, farkında değilsin. Bir şeyleri iyi düşün. Erkeğin yaptığı her şeyi kadın yapamaz. Şimdi farkındaysanız peygamberler hep erkeklerdendir. Yüce Allah'ın demek ki böyle bir buyruğu var. Demek ki bu şekilde olmasını istiyor. Haşa! Yüce Allah'ın azameti büyüktür. Çok iyi, çok büyüktür. O bu şekilde istiyorsa bir bildiği vardır. Biz böyle hani aklımızın ermeyeceği konularda yorum yapmamamız lazım. Ezbere konuşmamamız lazım.
Yoksa kadınlar da çok değerlidir. Yüce Allah annelerimizi, onlara çok güzel bir nimet vermiş aslında. Annelik çok güzel bir şey. Kadınlar bunun değerini bilmeli. Ve gerçekten dosdoğru bir anne olmalı. Öyle çocuğunu kötülere teşvik eden, haramlarda yarışıp çocuğunu da yanında gezdiren, Allah korusun böyle tipler olmamalı. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde cennet annelerimizin ayağının altındadır diyor. Yani burada kadınların önemini anlayabiliriz. Kadınlar bizler için çok önemli. Annelerimiz bizler için çok önemli. Ve anneler, babalar çocuklarını çok iyi yetiştirmeli. Kendini yetiş kendini de yetiştirmeli. Çünkü çok fazla batılda, kafirlikte gidenler var. İnşallah düzeltirler. Yoksa biz Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini uygulamalıyız. Miras taksimi nasılsa o şekilde yapmalıyız. Zekatımızı nasıl vermemiz gerekiyorsa o şekilde vermeliyiz. Yıllık yıllık düşünün bakın. Söylüyorum aslında zor bir olay değil. Bir şeyleri okuyun, her şeyi okuyorsun. Yüce Allah'ın kelamını okuyunca. Yıllık senin kazancını hesapla. Herkes bilir yıllık ne kadar para kazandığını. Bu kazandığı paranın tabii kendi geçimini sağlay- sağladıktan sonra fazla kalanı söylüyorum. Bu mülkünün yüzde mülkünün yıllık kırkta birini zekat olarak vermelidir. Zekat ibadeti bu şekilde. Ve emin olun bunu yaptığınızda sizin kazancınız da bereketlenir. Hayatınız da bereketlenir. Bunları yapmalıyız. Hiç yapmayanlar yapmamaya devam ediyor. Günahta yarışmaya devam ediyor. Günah diyorum. Neden? Çünkü farz bize bu. Dinleyip de yapmayanlar, bilip de yapmayanlar nasıl bir günaha giriyor? Bir düşün. Bazı konuları iyi düşünmelisin. Senin her anını gören sana şah damarından yakın Yüce Allah var. Ve Yüce Allah'ı çok sevdiğin için bazı konuları yapmalısın. Biz uyarıyoruz. Kimseyle bir derdimiz yok. Sonra keşke deyip pişmanlığa düşme. Bir anlamı olmaz. Bunları iyi düşün ve hayatını gerçekten dosdoğru yaşamaya bak. Bunlar önemli. Ve kadın erkek eşitliği konusu da bu şekilde. Kur'an-ı Kerim'in hükümleri bizler için çok önemli. Bunları uygulamalıyız biz.
Şunlar ne demiş? Şu ideoloji ne diyor? Günümüz şartları ne diyor? Bunlar hikaye. Geçeceksin onları. Devamlı küfürde yarışmak için elinden geleni yapıyor. Haşa Yüce Allah'ın gönderdiği o hüküm ayetini muhalefet olmaya çalışıyor aklı sıra. Böyle kafirlere biz ne diyebiliriz? Biz kimseyi ötekileştirmiyoruz. Kimseyi şusun busun demiyoruz. Bizim de annemiz var. Kardeşimiz var. Biz hepsine değer veriyoruz ama hüküm konusunda budur. Yüce Allah ne dediyse odur. Kendi yorumlarımızı katmıyoruz. Bu şekilde olmalı. Yoksa büyük vebale ve günaha girmiş olur. Bunları iyi düşün ve gerçekten hak gelen Kur'an-ı Kerim'e göre yaşa. Bir insan bir, bir konuyu öğrenmeden, düşünmeden, okumadan yorum yapmamalı. Günümüz şartlarında bu şekilde yapmayan, devamlı her şeye yorum yapan bir sürü cahil var. Bu nedenle biz bunlardan olmayalım, dosdoğru gidelim. Herkes kendine iyi baksın, bu şekilde de yaşasın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.